Evet değerli takipçiler, kapaktaki mesajı merak ediyorsunuz. O tarih ne zaman diye soruyorsunuz. Onun için geldiniz biliyorum. Öyle bir tarih yok. Öyle bir tarihi kimse bilemez. Peki ben niye böyle bir çekim yaptım? Sosyal medyada bazıları sırf tıklanma almak için, like almak için, bu sayede para kazanmak için, bazıları da tamamen manipülasyon amaçlı, bazıları da ego tatmini amaçlı böyle çok değişik mesajlar görüyorum. Unutmayın, geleceği kimse bilemez. Gelecekteki tarihlerde ne olacağını kimse bilemez. Lütfen bu tip mesajlara kanıp, aldanıp saçma sapan fiyatlardan, yükselmiş tepe fiyatlardan dolar, altın, bitcoin almayın. Aynı şekilde dipteyken de yine bu tip haberlere, mesajlara, çekimlere inanıp satmayın. Tek yapmanız gereken lütfen ve lütfen teknik analiz yapın. Grafik analiz yapın. Benim YouTube'umda da var, inceleyebilirsiniz. Teknik analiz nasıl yapılır onu öğrenin. Grafik analiz yapın. Hiçbir şey bilmiyorsanız da gidin bu işi bilen insanlardan danışmanlık alın. Bu tip insanların sırf daha çok like alacağım diye yaptığı çekimlere inanarak tepeden alıp çok zarar eden çevremde insan oldu. Bu mağduriyetler oldu. Lütfen zarar etmemeniz için bunu yapıyorum. Lütfen ama lütfen böyle garip garip tarihleri söyleyip şu tarihte şu olacak diyenlere inanıp yanlış kararlar vermeyin. Bir ömür boyunca biriktirdiğiniz paranız çok değerli. Bir anda bir hareketle hepsini kaybetmeyin. Saygılar ve sevgiler.